Evet abiler, cümleten selamünaleyküm. Şimdi gerçekten yine güzel bir lotla karşınızdayız dostlar. Şöyle açayım, önce tek tek tanıtayım. Burada baştan aşağı hepsi Osmanlı. Şu sıkmada muammadayız. Şimdi onu anlatacağım abi. Önce şöyle bir abiler, kuka kral zinciri 925 ayar gümüş püsküllü. Dostlar hepsi dönem Osmanlı'dır. Evet, iddia ediyorum. Osmanlı döneminden kalma kukadır. Ölçüsünü söylüyorum. 8 milim. 8 milime 7.7 milim. Kral zinciri şöyle muazzam bir tespih. Abiler bu bir. Yanında yine şöyle Osmanlı döneminden kalma mükemmel bir gümüş püsküllü oltu dostlar. Bakın bu da oltudur. İnanın vereceğim fiyata şok olacaksınız. Dönemi verdiği yorgunluk vardı. Sadece şurada bir atığı var. 925'er gümüş püsküllü. Abi ölçüsünü söylüyorum. Ölçüsü 7.2'ye 10.5 milim ölçülerinde etti bu iki dostlar. Yine Osmanlı döneminden kalma 99'luk oltudur dostlar. Bakın bu da Osmanlı döneminden kalma oltudur. Abi ölçüsü 6.5 milim ölçülerinde. 99'luk. Ve son bomba full helezon hareli bir sıkma. Abiler bunun testi yapıldı. Size şöyle söyleyeyim. 925'er gümüş püsküllü. Ölçüsünü de söylüyorum. Abiler ölçüsü de 7 milime, 7.3 milime, 9.3 milim ölçülerinde. Full helezon abiler. Mişmişi hamur full helezon. Şöyle göstereyim harelerini. Bak görüyorsunuz değil mi abiler? Tepeden tırnağa tek parça. Abi bunun testi yapıldı. Kokusu, dokusu, çıkan talaşı hepsine bakıldı. Osmanlı sıkma ama bu çok ucuza düştüğü için bize lot halinde geldiği için alanın şansına. Tek satılmayacak, lotun içinde veriyorum. Alanın şansına. Vereceğim fiyata da inanamazsınız yani söyleyeyim. Şu tespihi sadece alamazsınız 8-10 bin liraya. Hele bir de normal bir ustaya ücretini verip gösterdiğiniz zaman şu tespih fiyatı artar. Daha önce bunu tecrübe ettiğimiz abiler var. 2000 lira, 3000 liraya Sayfada paylaşmıştım. Aldığı tespihin ne çıktığını. Abiler hepsi aldım diyen bir abimize. Gümüş püskülleriyle beraber tepeden tırnağa ben Osmanlı diyorum. Aldım bir abimize. Evet, yanlış duymadınız. 4500 lira hayırlı olsun. Sadece şu parasına değil. Sadece şu parasına değil. İnanın sadece şu parasına değil. Hele şu parasına hiç değil. Hızlı olan kazanır. Küren tesbihçilik farkıyla 4500 liraya alan bin hayrını görsün. Dediğimin dışında çıkarsa abiler size söz veriyorum. En kralından hediyesiyle geri alırım tesbihimi.